İki karenin yarısı ne yapar? Bir kare yapar. O zaman bir kare, e, yani sekiz, üç ve birden oluşan üçgensel alan bir tam karenin alanına eşit aynı zamanda. Madem iki tane kareden oluşan dikdörtgenin yarısı oluyor bu alan. iki, iki karenin yarısı bir kare eder. E, dört, üç ve sekizden oluşan üçgensel alanda bir karenin yarısıydı. bir, e, bir de yarım ne eder? bir buçuk alan olarak bir buçuk eder. E, ve diğer söylediğimiz alanla eşit oldu bu arada. Diğer sekiz, bir ve on birden oluşan üçgensel alanda da öncelikle köşeleri bir, on ve on bir olan üçgensel alan e, karenin yarısı oluyor. Yani köşeleri on, on bir, on iki ve bir olan karenin e, yarısı oluyor. E, çünkü birden on bire kadar çizilen köşegen kareyi tam iki eşit parçaya bölüyor. Daha sonra köşesi sekiz, on ve bir olan üçgensel alanda köşesi sekiz, on, bir ve üç olan dikdörtgensel alanın tam yarısıdır. Çünkü sekizden bire kadar çizilen kö- kırmızı köşegen bu dikdörtgensel alanı tam iki eşit parçaya bölüyor. Bu dikdörtgensel alanda iki adet kareden, bakın tam ortada iki adet eşit kare var. Bu iki adet karenin de tam yarısı bir adet kare eder. Yani köşeleri sekiz, on ve bir olan e, üçgensel bölgenin alanı bir adet karenin alanına eşitti. Burada da bir yarım adet karenin alanı vardı. Köşeleri bir, on ve on bir olan üçgenin alanı karenin yarısıydı. Bu da bir buçuk alan eder. Bir e, buçuk karenin alanı eder. Bir buçuk burada gözüken karenin alanından eder. Yani alanının ölçüsüne eşittir. E, ve en son da gördüğünüz gibi yukarı e, dörtgensel alan var. Köşeleri on dört, on üç, on bir ve bir olan dörtgensel alanda bir tam kare var. E, yukarıda gözüken ve bir de e, birden on bire kadar çizilen köşegende, köşegenle oluşan e, karenin yarısı olan alan var. Yani bir köşeleri bir, on iki ve on bir olan e, üçgensel alan nedir? Bir karenin yarısı na eşittir alan olarak. Burada da toplam bir buçuk karenin alanı var. Şimdi bu bölgelerin dört, önce dört adet bölge olduğunu gördük. Şimdi, şimdi de size dört adet bölgenin alanlarının eşit ve burada gözüken karenin alanı üstünden bir buçuk karenin alanına eşit olduğunu söyledik. Şimdi de maliyetin bu şekilde çizildiği zaman doğrularımızın, kırmızı doğrularımızın en az olacağını şöyle görelim. E, kıyaslama yaparak, yani bu dört, mesela ilk dörtgensel alanda bu doğruyu dörtten sekize değil de e, örneğin altıdan altıdan sekize kadar çizseydik, dörtten sekize doğru değil de altıdan sekize doğru çizseydik. Şimdi şöyle dediğinizi duyar gibiyim. beşten üçe kadar çizseydik öğretmenim. beşten üçe kadar e, çizseydik olabilirdi. Ancak daha sonra üçten ona kadar çizecektik. O sekizden bire kadar olan doğrudan daha fazla maliyet verecektik ki daha sonra da ondan on ikiye kadar çizdiğimizde o da yine diğer birden on bire kadar çizdiğimiz doğrudan daha fazla maliyet verecekti. Ve burada beş, beşten üçe kadar onun için çizmedik. Şimdi bu e, dikdörtgende gördüğünüz gibi dörtten sekize çizdik. E, diğer altıdan sekize çizmedik mesela. Çünkü o zaman da eşit alan elde etmeye etmezdik. Yani burada siz de başka şekilde gözünüzle doğruları çizdiğinizde aslında çıkan sonuçlar maliyet olarak, yani sayı toplamları olarak burada gözüken sayı toplamlarından daha büyük olacağını, olmasa bile bu şekilde dört tane eşit alan, yani bizim bu soruyu yaparken önce dört tane eşit alan elde etmek üzere bu doğruları çiz, e, çizmeyi göz önüne, yani hem e, doğruları çizerken, yani dört eşit alan elde etmeye çalışırken hem de maliyetin aynı zamanda en düşük nasıl elde ederim diye ikisini aynı anda düşünüp soruyu yapmamız mümkün değil. En başta düşüneceğimiz maliyet hesabını bir kenara koyup e, bu kırmızı doğruları, yani hani siz tabii illa kırmızıyla çizmezsiniz de, yani bu çizeceğimiz doğruları nasıl çizerim de dört eşit ve bir, dört tane birbirine eşit alan elde ederim. Önce onu düşündüğümüz takdirde burada oluşan maliyet gerçekten de diğer sayıları aslında şöyle gözümüzle bir baktığımızda, başka alternatifleri bir an için düşündüğümüzde aslında daha, yani şimdi toplayacağımız maliyet e, maliyeti elde etmek üzere toplayacağımız sayıların aslında gerçekten en düşük sayılar olduğunu, olabilecek en düşük maliyeti bize verdiğini bu sayıların göreceksiniz. Yalnız tekrar dediğim gibi bir düzeltme yapıyorum. Burada e, sorunun orijinalini aldım ama ben kendim düzeltiyorum. Bir dikdörtgen ve bir karenin diye düzeltelim. Aksi takdirde bu şekilde çizim e, yapmadan, yani iki, gördüğünüz gibi iki karenin köşesini birleştirmeden ben sonuca ulaşamazdım. Şimdi köşelerde oluşan sayıları toplayalım. dört ile sekiz var.
sekiz ile bir var. Burada yazılı. Ve bir ile on bir var. dört ile sekizin toplamı on iki. on iki ile sekizin toplamı yirmi. yirmi ile birin toplamı yirmi bir. yirmi bir ile birin toplamı yirmi iki. yirmi iki ile on birin toplamı otuz üç liradır. En düşük maliyet dördüncü sorunun da cevabı bu şekildedir. Perşembe gününün dersi burada sona erdi. Ee, birazdan, birazdan dediğim birkaç saat sonra Cuma gününün dersini de anlatmaya çalışacağım.